Aslanlar ve yükselen aslanlar, hoş geldiniz. Aralık ayı Part iki için birlikteyiz. Aralık ayı sizin için sıradan bir ay değil. Bunu öncelikle söyleyeyim. Bu dönem hayat hikayenizde bazı kırılma noktaları dediğimiz özel zamanlardan biri aslında. Gökyüzü sizin için öyle bir hizalanıyor ki hem kalbinizi hem yaratıcılığınızı hem de kişisel gücünüzü yeniden yapılandıran dev bir enerji alanına giriyor olacaksınız. Uzun zamandır içinizde duran ama ifade edemediğiniz şeyler, Ee, yaşamdan beklediğiniz ama tanımlayamadığınız arzular, zaten bildiğiniz ama cesaretle adım atmadığınız yönler hepsi görünür olmaya başlıyor olacak tek tek. Bu ayın temel mesajı aslında e, kimsiniz, neyi, neyi ışığa çıkarmak istiyorsunuz, neyi göstermek istiyorsunuz, bu olacak. Aralık ayı sizi hem sahneye itecek hem de sahne ışığını kendi elinize vermenizi istiyor olacak. Güç sizde, karar sizde, yön sizde gibi düşünün. Aya başladık. Ayın üç hafta, ilk üç haftasında sizin için resmen altın dönem diyebilirim. Bu süreçte ışığınız artacak, özgüveniniz yenilenecek, ilhamınız yükselecek, aşk hayatınız canlanacak, sosyal çevrenizde daha görünür olacaksınız. Yaratıcı projeler yapıyorsanız, bir şeyler üretiyorsanız çok daha bunlarda görünürlük artacak, patlama yaşanacak. Kendinizi daha mutlu hissedeceksiniz, hayattan daha keyif alacaksınız. Uzun zamandır hissetmediğiniz ben buradayım enerjisi yükleniyor gibi düşünün. Sanki içsel güneşiniz tekrar doğacak gibi düşünün. Psikolojik olarak da özbenliğinizin yeniden aktive olduğu bir zaman olacak. Aya başladığımızda dolunay gerçekleşecek İkizler Burcu'nda. Bu sizin için güçlü bir dolunay. Geleceğe yönelik umutlarınızı, sosyal çevrenizi, dahil olduğunuz toplulukları etkiliyor. Uzun zamandır belirsiz kalan bir sosyal bağlantı netleşebilir ya da tamamen kopabilir. Bir sosyal grubun değişmesi, bir arkadaşlığın bitmesi veya güçlenmesi, bir hedefiniz varsa bununla ilgili revize yapılması, bir projeden ayrılabilirsiniz. Şimdi siz yanınızda kimlerin kalacağına dair büyük bir farkındalık kazanıyor olacaksınız. Ee, gerçekten bu kişinin sizin çevrenizde olup olmadığını, e, çevrenizde yer alıp alıp, al, yer alıp almaması gerektiğini, e, enerjinizi düşüren kişileri, e, sizin parlamanızı engelleyen kişileri, aşağı çeken, enerjinizi tüketen, zamanınızı çalan her kim varsa bunları göreceksiniz ve bu dolunay filtresiz bir netlik verecek size. Belirsizlikler sona erecek ve artık sosyal çevrenizde yeni bir düzen başlıyor olacak. Neptün'ün düz hareketine geçmesi sizin için çok derin içsel şifa dönemini başlatıyor olacak bu arada. Uzun süredir içinizde açıklayamadığınız bir boşluk vardı. Bir güvensizlik, belki hafif bir kaygı vardı ya da neden böyle hissediyorum dediğiniz karışık bir enerji vardı. Şimdi bu enerji artık çözülüyor. Bu dönem takıntılarınız varsa bunlar biter, korkularınız biter, duygusal yükleriniz hafifler. Psikolojik olarak aydınlanma yaşıyor olacaksınız. Bir bağımlılık sona erebilir, bir ilişkideki şüphe dağılabilir.
Tam anlamıyla bir temizlik enerjisi aktif olacak. Ee, yani sizin içsel gücünüzün geri gelmesi aslında burada yaşanacak. Burada e, Neptün düz hareketine geçtiğinde bilinçaltınız yeniden nefes alacak gibi düşünün. Bu da büyük bir özgürlük hissi yaratıyor olacak sizde. Ve sonrasında e, sözlerinizle alakalı böyle sözlerinizin daha etkileyici olduğu, iletişiminizin daha akıcı olduğu, düşüncelerinizin daha parlak ve fikirlerinizin yaratıcı olduğu bir döneme giriyorsunuz. Böyle aşkta mesaj trafiği biraz hızlanabilir. E, flörtleriniz varsa burada bir yakınlaşma olur. E, uzaktaki biriyle iletişiminiz güçlenebilir. Partnerinizle içten içe konuşmalar yapabilirsiniz. Kalpten konuşma enerjisi baskın olacak aslında. E, doğal romantizminiz ortaya çıkacak. Aynı zamanda yaratıcı projelerle ilgili muazzam bir hız kazanacağınızı söyleyebilirim. E, hayatınızda kimse yoksa hayatınızda böyle kalıcı bir şekilde girecek biriyle de tanışabilirsiniz. Sosyalleşmenizi bu açıdan da öneririm. Zaten sosyal bir zaman olacak. Kendinizin farkında olduğunuz, kendinizi göstermek istediğiniz, hayattan keyif aldığınız bir ay sizleri bekliyor. E, olabildiğince sosyalleşin. Burada <clears throat> bu ay size yeni böyle bir tanışmayı da getirebilir çünkü. Ayın ortasından itibaren e, birazcık e, yorucu bir iş temposu, sağlıkla ilgili bir güçlenme, bedeninizin yenilenmesi, işte rekabetin artması, yeni görev, kendinizi kanıtlama gibi durumlar ya da rutinlerinizin değişmesi gibi durumlar olabilir. Aynı zamanda çok güçlü bir motivasyon da yükselişi kazanacaksınız. E, hayat, iş hayatınızda e, hızlıca ön plana çıkıp çok çalışacağınız bir dönem gibi düşünün. Çalışmayan aslanlar için günlük hayatınızdaki yoğunluğun artacağını, günlük işlerinizin daha da fazlalaşacağını, çalış, üret, hani e, zirveye tırman zamanı olduğunu söyleyebilirim. Psikolojik olarak artık yorulmak istemiyorum, güçlenmek istiyorum dediğiniz bir dönemde olacak. Bir sağlık konusu çözülebilir, spora başlama isteğiniz artabilir, yeni bir düzen kurma ihtiyacı da hissedebilirsiniz. Ve yirmi Aralık geldiğinde Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay aslında sizin yine sevdiğiniz alanda, aşk, yaratım, özgüven alanında, sizin öz alanınızda gerçekleşiyor olacak. Bu yeni ay sizin için biraz önce de söylediğim gibi bu ay aşk başlayabilecek bir ay. Bir aşkı getirebilir, var olan aşkta yeni bir dönem başlayabilir, yeni bir yaratıcı proje hayatınızı değiştirebilir. Çocukla ilgili bir konunuz varsa bununla ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. Ee, çocuklarınızın hayatına dair güzel haberler, güzel gelişmeler öğrenebilirsiniz. Sahneye çıkmak, bir şeyleri yayınlamak, bir projeye başlamak, görünür olmak, aşık olmak tam da bu ayın en güzel zamanlarından, en güzel seçeneklerinden aslında. İçinizdeki ışığın yeniden yandığı bir süreç olacak.
Aşkta artık geri adım olmayacak bu arada sizin için. Ee, böyle korkusuzca bir şekilde ilerlediğiniz bir süreç gibi düşünebilirsiniz. Bu dönemde özellikle aşkta tutkulu, yoğun ve derin çekimler yaşayabilirsiniz. Bir ilişki tamamen güçlenebilir. Yeni bir size güçlü bir, e, böyle biriyle tanışmak size güçlü bir etki, üzerinize etki bırakabilir. E, yaratıcılık anlamında da gerçekten bu işlerle uğraşıyorsanız, ortaya bir şey üretmekle ilgili bir konunuz varsa buralarda da ilhamınızın yüksek olacağı bir zaman dilimi olduğunu söylemek isterim. Ayın sonuna geldiğimizde biraz daha düzen kurma, e, sorumluluklarınızın artması, sağlıkla ilgili bir konu varsa bir iyileşme, yeni bir rutin oluşturma, sistem kurma zamanı olacak. E, sizin için aslında kendinize düzen kurma zamanı diyebilirim. Sınırlandırıcı olarak değil, güçlendirici olarak bir enerji, e, yaydığını söyleyebilirim. Ve an, burada iş ortamınızda da destek alacaksınız. Sizi seven insanlar çevrenizde olacak olabilir. İş arkadaşlarınızdan destek görebilirsiniz. Ee, sağlığınızla ilgili bir konu varsa iyileşme yaşayabilirsiniz. Rutinleriniz güzelleşir, hayatınız kolaylaşır. Şimdi aslında gökyüzü size şöyle diyecek gibi: yoruldun, şimdi huzur zamanı, artık dinlenme, huzur bulma zamanı diyecek gibi düşünebilirsiniz. Ee, yani Aralık ayı sizin için kendinizi bulduğunuz, kalbinizi açtığınız, ışığınızın geri geldiğini ve bu ışıkla beraber kendinizi çok daha güçlü hissettiğiniz, sahneye döndüğünüz, e, aşkta dönüşüm yaşadığınız, yeni bir aşk hayatınıza kattığınız, hem düzen kurduğunuz, hem kariyerle ilgili hem günlük hayatınızla ilgili bir dönem başlıyor diyebilirim. Daha görünürsünüz, daha cesursunuz, daha güçlü ve tamamen merkezinizde olduğunuz bir ay sizleri bekliyor sevgili dostlarım. Harika bir ay sizleri bekliyor. Yeni yıldan önceki son ayımız. Umarım en güzel şekilde gerçekleştirirsiniz, geçirirsiniz. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.